Eshablar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sordular. Evvele mâ halakallah ya Resulallah. Ya Resulallah, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri en evvel neyi halk etti ya Resulallah? Ne yarattı, neyi halk etti en evvela? Halakallahu min nurun nebiyyi. En evvel Cenab-ı Allah sizin nebinizin nurunu halk etti. Peygamber Efendimizin nurunu. Küntü kenziyen makfiyen ve ahbabtu ve ön öğrefe ve kalaktul halk. Ben bir gizli kazma idim, beni bilip tanıyan yoktu buyuruyor Cenab-ı Hak. İstedim ki bilineyim. Kendimden bir sevgi zuhur etti. Bakın, iyi dinleyin. İnsanoğulları nasıl yaratılmış? Seve seve benden bir sevgi zuhur etti. O sevgi üzerine kendi nurumdan bir nur ayırt etti. O nurdan ahir zaman Nebisi Muhammed Mustafa'nın nurunu kabul etti. Onun nurundan onun ruhunu, onun ruhundan bütün insanların ruhunu kabul etti. Ruhları halk edince ruhlara elestü bi rabbikum. Ey ruhlar, sizi yaratan Rabbiniz değil mi? Bütün ruhların hepsi beli demişler, hiç le diyen olmamış. Kâlû bela, dediler ki beli ya Rabbi, sen bizi yaratan Rabbimizsin. Bu Cenab-ı Hakk'ın kelamına karşı ruhlar öyle bir aşka, öyle bir ceryan ilahi basmış ki çok harekete geçmişler, coşmuşlar. Feyzi ilahi aşk ateşi basınca, ey ruhlar, buradaki bu sevginizden, muhabbetinizden, ciddiyetinizden ayrılmayacağınıza vaat ediyor musunuz? Sizleri dünya alemine indireceğim. Buradaki bu sevgiden ayrılmayacağınıza vaat ediyor musunuz? Ruhlarımızın hepsi vaat etmiş. Kâlû bele bele ya Rabbi ayrılmayacağız. Ruhlarımızdan ahd-ı misak alınmış. Ellezîne yûfûnâ min ba'dil misak, ruhlardan misak alınmış. Orada ruhlarımız ispat edilecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin daha cesatı mesatı yok. Adam babamız yaratıldı, cennet-i âlâda geziyor. Bahçelerla, bağlarla geziyor.
Gezdiği yerde mübarek alnından çok büyük ırmak nasıl akar gürüler, onun gibi gürültüler geliyor. Sedalar geliyor, zikrullah sesi geliyor. Ya Rabbi, cephemdeki gürültüler nedir Ya Rabbi? Ya Adem, ahir zaman nebisinin nurunun zikrullah sesidir. Çok dikkatli ol, o nura sahip ol. Adem babamız, Havva anamızın işte gitti de buluştular. Her evlat doğumunda Havva anamızdan, nur nurdan babamızdan dururdu. Katiyen abdestsiz, huzursuz yatıp kalkmamışlar. O kadar dikkat olmuşlar ki bu bizdeki nur ahir zaman nebisinin nuru. Sen ve senden sonra gelen halifelerine vesiyet yap ya adam. Bu nurun üzerine dikkatli muhafazada olsunlar. Evlatlarından evlenme çağı gelenler temiz kızlarla, kadınlarla nikah yapsınlar. Ta ki sahibini temiz olarak bulsun. Peygamber Efendimizin o mübarek nuru ne kadar insanlardan kadın erkeklerin sulbüne onu zuhur ettiyse ne zina yapmışlar ne de kula bakmış. Öyle bir temiz sülaleden bulmuş Cenab-ı Hak. Adam babamızdan yirmi sefer Havva anamız bir kız bir oğlan dünyaya geldi. Yirmi birinde buradaki Nur Adam Aleyhisselam'dan Havva anamızın cephesine, alnına indi. Havva anamızdan doğdu tek bir oğlan Şit Aleyhisselam onun alnına indi. Havva anamızdan da zahil oldu, oğlu Şit Aleyhisselam'a indi. Şit Aleyhisselam yetişti, yirmi yaşına geçince Şit Aleyhisselam'ı çevirdi bütün evlatlarını Adam babamız. Ya Rabbi, bu ahir zaman nebisinin nuru için çok dikkatli muhafazasında son derecede bulundum. Şimdi benden havadan oğlum Şit'e intikal etti. Oğlum Şit'e vesiyet yapacağım, bana şahit gönder Ya Rabbi. Cebrail Aleyhisselam gökyüzünden yetmiş bin melikeler ile indiler. Adam babamız bu nurun muhafazası için oğlu Şit'e vesiyetine şahit oldular.
İşte böyle süre süre netice İbrahim Halil Peygamber Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'dan Peygamberimize nur süze süze intikal etti. Öyle bir temiz sülaleden geldi.